Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Haydi başlayalım. Bekleyin. Şöyle. Ravel. Brawl Stars'a gir. Sus be. Konuşmak yok, tamam mı? Bekle. Git de.
Koş, konuşmak yok dedi.
Ben konuşuyorum sadece o kadar. Oo adama bak. Ravi girdin mi? Gel. Başlayalım.
Bak ben de benim saya.
Başla. Ravi gel gel kaç. Bir dakika. Ne kaçması lan? Erkek adam kaçar mı? Koş. Koş koş saldır. Ar arkamda niye geliyor? Gel. Ravi saldır saldır.
Konuşma.
Haydi saldır. Oh, ölüyordum. Şurada bekleyeyim biraz. Ravi gelsin. Aa orada. Yandık adam. Gel gel lan gel. Çabuk gel. Ravi saldır. Ee,
Konuşma.
ben konuşacağım sadece. Ben konuşacağım. Ha. Ee, neden? Neyse. Bir sürü şeyim var. Bunları arkadaşımda açacağım. Şöyle şeylerim var. Bunları Poco'ya kadar uğraştım. Geç. Burada da bir sürü şeyim var. on üç tane. Burada böyle.
Arkadaşım da açayım. Hadi başlayalım. Ravi başla.
Oldu.
Ben oğlum. Ee, dur.
Epic.
Eksik. Tamam bas. Yara bandı bu. Yara band.
El Primo is here.
Dırı dırı. Hadi başlayalım. Koş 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 koş.
Arkadaşlar.
Ravi kaç.
Did I spell tuna?
Tamam.
Buraya gel.
Neden?
Gel lan buraya. Ravi buraya gel. Vur vur vur.
Çakma.
Git sen saldır koş. Anam beni gebert. Anam. Abi çabuk gel, bunlar beni gebertiyor. Ölüyorum neredeyse. Şimdi yani lan. Anam. Abi vur. Çabuk vur. Sen be. Neyse. Üçüncü oldum.
Benim belim ağrıyor.
Uyan uyan uyan. Daha şey oluyor. <sighs> Arkadaşlar bugün videoyu burada bitiriyorum.
Bizim çanda gəlirdi, nə oldu?
Çok kısa video oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Deyirəm də bizim kəndə gəlirdi, nə oldu?
Bay bay.